Merhaba. Evet, yaşanmışlıklar biliyorsunuz bedenimizde de izlerini taşıyor. Saçlarımız beyazlıyor, kırışıyoruz ama her biri bir yaşanmışlığın şahidi. Ben de buna istinaden bir şiir yazmıştım. Ayna. Ayna bana bakıyor, ben aynaya. Aynadaki tanıdık mı diye bakıyorum. Zamanı kucaklamış ince çizgiler, izler taşıyor geçmişten geleceğe. Kimisinde hüzün, kimisinde acı. Hayatın yorgunluğunu ayna gösteriyor. Gözlerdeki hikaye çok uzun, zamanın şahidi. Dokunuyorum aynadakine. Dudaklarından dökülen sessiz kelimelere bakıyorum. İçinde taşlaşmış hikayeler. Her taşın hikayesi saklı, gizli. Sessizliğe dönüşmüş aynadakinin hikayesi. Uzun ama kısa. Aynaya bakıyorum, gülümsüyor ak saçlı biri. Güzel yaşanmışlıklar olsun, en başta sevgi kalıcı olsun. Sevgiyle yad edelim tüm sevdiklerimizi geçmişten geleceğe, gidenlere rahmet olsun, güzel yaşanmışlıklar olsun. Sevgiler diliyorum.